Bu incelemelerin içerisinde 24.921 binada 120.940 bağımsız bölüm yıkık ve ağır hasarlı şeklinde tespit edilmiştir. Bu binalara kesinlikle girilemez, çıkılamaz, oturulamaz, kullanılamaz. Yine 10 ilimizde, 122.279 yapıda bulunan 729.435 bağımsız bölümün de az hasarlı ya da hasarsız olduğu görülüyor. Hasar tespit çalışmalarının ardından evi hasarsız ve az hasarlı olan vatandaşlarımız dilerlerse evlerine girebilirler. Şu ana kadar, Gaziantep'imizde de, 7965 binada 19.320 ev ve işyerinin yıkık ve ağır hasarlı olduğunu tespit ettik. Hasar tespiti yapılmış olan vatandaşlarımız, adres ve TC kimlik numaralarını girerek, e-Devlet üzerinden evinin hasar durumuna ilişkin bilgi alabilirler. Ayrıca, hasartespit.csb.gov.tr adresinden adres sorgusu yapabilir, evlerinin hasar durumlarını görebilirler. Yine vatandaşlarımız, 10 ilimizde kurduğumuz hasar tespit iletişim ofislerine giderek, evlerinin durumlarına dair bilgileri burada çalışan arkadaşlarımızdan öğrenebilirler. Buradan depremzede kardeşlerimizi bir kez daha uyarıyoruz. Meydana gelen böylesi büyük depremden sonra artçılar devam ediyor, tam 2103 artçı deprem oldu. Bu yüzden vatandaşlarımızdan ricamız şudur, ekiplerimiz, hasar tespitlerini gerçekleştirmeden, binalara kesinlikle girmeyin, diye konuştu. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 10 ilde etkili olan deprem felaketi sonrasında Avrupa'daki birçok takımdan deprem bölgelerine hem destek mesajları hem de yardımlar gelmeye devam ediyor. Yaşanan deprem felaketi sonrası Avrupa ve dünyanın farklı yerlerinden destek yağmaya devam ediyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinin deprem bölgelerine gönderilmek üzere 1 milyon poundluk yardım yapacağı açıklanmıştı. Bu yardımın yanı sıra bu hafta oynanan karşılaşmalarda takımlar, siyah kol bantlarıyla sahada yer aldılar. Werder Bremen'in Borussia Dortmund'u konuk ettiği karşılaşma öncesinde depremzedeler için yardımlar toplandı.